Silinmiş fotoğrafların geri getirilebileceği bilgisi birçok kullanıcı için şaşırtıcı olabilir. Özellikle telefonlarında hassas içerikler barındıranlar veya cihazlarını ikinci el olarak satmayı düşünenler için bu durum büyük bir risk teşkil ediyor. Bu videoda geçmişte silinmiş, hatta yedeklenmemiş fotoğrafların nasıl geri getirilebileceğini ve sonrasında bu fotoğrafların kalıcı olarak nasıl silinebileceğini adım adım gösteriyoruz. Konuyu ele alma sebebimiz sıkça yapılan format atma veya fabrika ayarlarına dönme işlemlerinin sanılanın aksine verileri tamamen ortadan kaldırmıyor olması. Özellikle ikinci el telefon satışı öncesinde alınması gereken önlemleri net şekilde aktarmayı amaçladık. Kullanılan yöntem, Android cihazlarda yaygın olarak tercih edilen ve Google Play üzerinde yüz milyondan fazla indirilen Disk Digger adlı bir uygulama ile gerçekleştiriliyor. Uygulamanın arayüzü oldukça sade ve herhangi bir teknik bilgi gerektirmiyor. Root erişimi olmadan da çalışabilen bu uygulama, cihazın hafızasında yer alan ancak görünmeyen pasif verileri tarayarak geçmişte silinmiş görselleri listeleyebiliyor. Kullanıcı, uygulama içerisindeki filtreleme seçenekleri sayesinde hangi boyuttaki görselleri aramak istediğini belirleyebiliyor ve birkaç dakika içinde cihazdan silinmiş yüzlerce, hatta binlerce görsele ulaşabiliyor. Özellikle dikkat edilmesi gereken nokta şu: cihazdan bir dosya silindiğinde bu dosya sistemde tamamen yok olmuyor. Bilgiler yalnızca pasif alana aktarılıyor ve üzerine başka veri yazılmadığı sürece geri getirilebiliyor. Dolayısıyla kişisel ya da kurumsal gizliliğin korunması açısından sadece silmek yeterli değil. Bu noktada Disk Digger gibi uygulamalarla geri getirme mümkünken aynı uygulama içerisindeki kalıcı silme, Clean seçeneğiyle verilerin tamamen yok edilmesi sağlanabiliyor. Özellikle telefonlarını ikinci el olarak satmak isteyen kullanıcıların bu konuda bilinçli olması büyük önem taşıyor. Silinmiş gibi görünen görsellerin başkalarının eline geçme riski, kişisel gizliliği doğrudan tehdit edebilir. Hazırladığımız bu video hem bireysel hem de kurumsal kullanıcıların dijital temizlik süreçlerini daha güvenli hale getirmelerine yardımcı olmayı hedefliyor. Cihazınızı satmadan veya bir başkasına devretmeden önce bu adımları mutlaka uygulamanızı öneriyoruz.